Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhakemattan Unsur-u Akide bölümü birinci maksat. Cemi zerrat-ı kainat, kainatın bütün zerreleri birer birer zat ve sıfat ve sair vücuh ile gayri mahdud olan imkanat mabeyninde mütereddid iken bir ciheti takip, hayret bahşa mesaleyi intac etmekle, sani'in vücubu vücuduna şehadetle, varlığına birliğine şehadetle, avalim-i gaybiyenin enmuzeci olan, gayb alemlerinin özeti olan Latife-i Rabbaniye'den ilan-ı sani eden itikadın misbahını ışıklandırıyorlar. Muhteşem bir cümle. Tabi şimdiki Türkçe ile bir anda anlamak zor olabilir. Kainatın bütün zerreleri, hayalimize sığmayacak kadar zerreler var. Bunların her birisi birer birer zatıyla ve sıfatlarıyla, yani hem var olmasıyla hem de o varlığı içinde değişik özellikleriyle. Zat sıfat derken mesela demiri düşünelim. Demirin bir zatı var, bir de sertlik gibi veya renk itibariyle siyah olması gibi sıfatları var. Bunlara da sıfatlar deniyor. Sıfat zata bağlıdır. İşte bütün zerreler zatlarıyla, sıfatlarıyla ve diğer cihetlerle gayri mahdudi olan, sınırsız olan imkanat, imkanlar arasında mütereddit iken bir ciheti takip. Bu şuna benzer. Mesela elimdeki kalem. Bunun içinde mürekkep var. Ben bu mürekkeple büyük, küçük, güzel, çirkin, arz, sema, cennet, cehennem ne, ne istersem yazarım. Ve hepsi aynı mürekkeple yazılıyor. İşte Allahu Teala elementleri adeta bir mürekkep ittihaz etmiş. Ve elementler mürekkebiyle Allahu Teala daima yeni yeni şeyler yazıyor. Yani ben bununla nasıl çok değişik cümleler kurabilirsem Allahu Teala mücessem kelimeler, mücessem cümlelerle e, ayetlerini e, ifade ediyor ve kainatı bir kitap şeklinde telif etmiş. Bunlar çok farklı şekillerde olabilirdi. Mesela insanı düşünelim. İnsan için işte ortalama bir yetmiş boy, e, diyelim yetmiş seksen kilo, e, belli ölçüler var. Allah insanı bu ölçülerde yaratmış. Bir çift göz, şurada burun, sistemi böyle yapmış. Ama Allah dilese başka türlü de yapabilirdi.
Aynı maddeden başka şey de yapılabilirdi. Hani çocuklar hamur şeyi yapıyorlar ya, hamurla resim yapıyorlar. Küçük birer heykel gibi yapıyorlar. Hamurun bir şekli yok. Ama yoğurduğunuz zaman onu kedi de yapabiliyorsunuz. Başka türlü yoğurduğunuz zaman e, kuş yapabiliyorsunuz. Başka bir şekilde şekil verdiğinizde kurbağa yapabiliyorsunuz. Aynı hamur çok değişik şekillerde görülüyor. İşte bütün e, zerreler, bunlara çok farklı renkler giydirilebilir. Çok farklı özellikler olabilir. Allahu Teala bütün zerratı işte yazı yazdığımız e, mürekkebin kullanılması gibi, bununla yeni yeni cümlelerin meydana getirilmesi gibi istihdam ediyor. Ve burada tercih edici sadece ve sadece onun iradesi. Öyle dilemiş ve öyle olmuş. Mâ şâ'allâhu kân ve mâ lem yeşe lem yekun. Allah'ın dediği olur, dilemediği olmaz. İşte bunların her birisi bir ciheti takip, e, hayret bahşa mesalihi intac etmekle. Askeriye misali verebiliriz buna da. Mesela Türkiye'de beş yüz bin civarında asker var. Bunlar vatanın her tarafından e, celbedilmiş olan askerler. Bunların her birine bir sülüs gidiyor, bir kağıt gidiyor ve orada e, hangi e, işte alay, hangi tabur, hangi bölüye e, gidecek bunlar belirtiliyor. Şahısların keyfine bırakılsa e, herkes kendi keyfine göre bir yeri tercih eder. O zaman bazı yerlere giden olmaz. Ama e, merkezden bir yönetimle her biri bölüklerine dağıtılınca bir problem olmuyor. İşte Allahu Teala bütün zerreleri kimin nerede istihdam edileceğini biliyor. Ona göre emir vermiş ve o emre göre o zerreler hareket ediyor. Kur'an-ı Kerim'de velillahi cunudus semavati vel ard, göklerin ve yerin orduları Allah'ındır buyrulur. İşte zerreler de Allah'ın ordusunda birer asker, yıldızlar birer asker ve böylece bunların her birisi emredileni yerine getiriyor. Sani'nin vücubu vücuduna şehadetle avalimi gaybiyenin, gayb alemlerinin enmuzeci olan, yani bir hülasası olan, Latife-i Rabbaniye'den ilanı sani eden itikadın misbahını ışıklandırıyorlar. Yani kainatta bütün bunlar Allah'ı anlatıyor. E bizim kalbimizdeki Latife-i Rabbaniye zaten Allah diyor. Dolayısıyla kainattaki bu delilleri görmek bizim imanımızı daha da kuvvetlendiriyor. Yani lambayı düşünün. E, o e, işte eskiden zeytinyağı veya gaz yağı gibi şeylerle yakılıyor. Takviye olmazsa zamanla söner. İşte insanın da imanı takviye edilmezse gittikçe zayıflayabilir. Kainattaki bu delilleri görmek bizim imanımızı takviye ediyor.
Yani çok güzel bir mana bu yönüyle değerlendirdiğimizde. Evet, her bir zerre kendi başıyla sani ilan ettiği gibi tesavir-i mütedahileye benzeyen, yani iç içe suretler, resimlere benzeyen mürekkebat-ı müteşabike-i mütesaide-i kainatın her bir makam ve her bir nispetinde her bir zerre muvazene-i cereyan umumiyi muhafaza ve her nispette ayrı ayrı mesalihi, maslahatları intac ettiklerinden sani'in kast ve hikmetini izhar ve kıraat ettikleri için sani'in delaili zerrattan kat kat ziyadedir. Yani aynı asker işte bölüğünde, takımında, alayında nasıl ki birer nispeti oluyor, her bir varlığın da kendi bulunduğu yerle bir alakası var. Bulunduğu mekanı kaplayan alanla alakası var. Mesela sarı bir çiçek, otuz üçüncü sözde nazara verildiği gibi bir tepecikte, çiçeğin kendisi orada bir mühür gibi. O tepecik de o ova içerisinde bir mühür. O ova daha geniş olan alan içerisinde bir mühür. Allahu Teala'nın bu şekilde iç içe e, sanatları var ve bunların her birisi bulunduğu mekana e, uyum arz ediyor ve e, güzel bir şekilde orada bulunuyor. Böyle olunca e, iç içe daireler tarzında hepsi e, mükemmel bir sanat meydana getiriyor. Böyle olunca da Cenab-ı Hakk'ın varlığının delilleri zerrattan kat kat ziyadedir. Yani atomlardan çok daha fazladır. Yani bir harf kendini bir harf olarak gösterir ama ustasını çok cihetlerle gösterir. Eğer desen neden herkes aklıyla görmüyor? Yani madem Allah'ın varlığı bu kadar aşikar, halbuki ateistler de var, eskide de var, günümüzde de var. Peki neden herkes aklıyla görmüyor? El cevap kemali zuhurundan, son derece aşikar olduğundan, gözler önünde olduğundan. Buna kemali zuhur veya şiddeti zuhur denilir. Ee, mesela hava her tarafta var ama biz havanın varlığının farkında bile değiliz. Yavru balık anne balığa demiş ki, anne demiş, hani sen denizden bahsederdin, o deniz nerede? Ömrü denizde geçtiği için denizin farkına varmıyor. Ol mahiler ki derya içre, deryayı bilmezler. Biz de devamlı havayla iç içeyiz ama havayı fark etmeyişimiz gibi Allahu Teala'nın varlığı o derece aşikar olmakla beraber bir kısım insanlar onun kemalinin zuhurundan ve şiddeti zuhurundan göremiyorlar. Evet, şiddeti zuhurdan görünmemek derecesine gelenler vardır. Cirmi şems gibi, güneşin cirmi gibi. Yani e, güneşin ışığı biraz daha fazla olsa, doğrudan hani şu anda da zaten bakamıyoruz ya, e, bir bakıp hemen başımızı indirebiliyoruz. Işığı biraz daha fazla olsa hiç bakamayız. İşte o ışığının fazlalığından dolayı göz onu o zaman göremiyor.
Bu güneşin olmadığı anlamında değil, zuhurunun şiddetinden ve gözün ona bakacak kabiliyette olmayışından. Teemmel sutural kainati fe inneha minel mele'il a'la ileyke resailu. Kainatın satırlarına dikkat et. Onlar mele-i aladan, yüce alemden sana gönderilen mektuplardır. Yani Allahu Teala her bir varlıkla bize mesaj gönderiyor. Kendini tanıtıyor, rahmetini, kudretini bize bildiriyor. Yani, burada yani derken biraz açılımıyla anlatılıyor bu. Ben mealini verdim zaten. Arapça bir şiir bu. Bu ne demektir? Ebad-ı vasiyayı alemin sayfasında, alemin o geniş sayfasında Nakkaş-ı Ezeli'nin yazdığı silsile-i hadisatın satırlarına hikmet nazarıyla bak. Allahu Teala alemin o geniş sayfalarında bir nakkaş olarak, nakkaş-ı ezeli olarak hadisatın silsileleriyle bir şeyler yazıyor. Çok şeyler yazıyor. Bunlara hikmet nazarıyla bak. Ve fikri hakikatle sarıl. Ta ki Mele-i Ala'dan gelen selasil-i resail, Mele-i Ala'dan gelen mektuplar silsilesi, bir tek mektup değil, devamlı mektuplar, ard arda mektuplar geliyor. Bunlar seni alâ-yı illiyyin yakine çıkarsın. Bunları okumak suretiyle yakinin en üst makamlarına çıkabilesin. İşaret. Kalbinde noktayı istimdat, noktayı istinad ile vicdan-ı beşer sani'i unutmamaktadır. Yani vicdanda Allah'ın varlığıyla alakalı bizde iki temel esas var. Birisi noktayı istimdat. İhtiyaçlarımız çok fazla. Bunları karşılayacak zatı fıtraten arıyoruz. Bir de noktayı istinad, düşmanlarımız da çok fazla. Bir dayanak noktası arıyoruz. İşte hem noktayı istimdat hem noktayı istinad Cenab-ı Hak'tır. Düşmanlardan bizi koruyacak olan da odur. İhtiyaçlarımızı verecek olan da odur. Eğer çendan dimağ tatil eşgal etse de, yani insanın dimağı, fikri, meşguliyeti bıraksa, düşünmese de vicdan edemez. Yani bir insan içkiyle falan beynini uyuşturabilir veya günlük meşguliyetler içinde Allah varmış yokmuş pek de düşünmeyebilir. Ancak e, insanın böyle vicdanı fıtri olarak Allah'a yönelik. Hani ay çiçekleri güneşe yönelik oluyor ya, bu fıtri olması misali vicdan da Allah'a yönelik. İki vazifeyi mühimme ile meşguldür. İki mühim vazifeyle meşguldür. Şöyle ki, Vicdana müracaat olunsa kalp, bedenin aktarına neşri hayat ettiği gibi kalp dahi, e, kalpteki ukde-i hayatı olan marifeti sani dahi, kalp gibi kalpteki ukde-i hayatı, hayatı olan marifeti sani dahi ceset gibi istidadat-ı gayri mahdude-i insaniye ile mütenasip olan emel, yani ümitler, beklentiler ve müyül-ü müteşaibeye, birbirinden böyle dallanıp budaklanan meyillere, iç içe girmiş meyillere neşri hayat eder, lezzeti içine atar ve kıymet verir ve bast ve temdit eder. İşte noktayı istimdat. Yani insan bir hami meçhulüne dayanır, güvenir ve bilir ki ben dua ettiğimde benim duamı işiten biri var ve duamı işiten zat benim isteklerimi vermeye kadirdir. Pek çok kimse yaptığı duaların makbul olduğunu tecrübeleriyle görmüştür. İşte bu nasıl ki kalp devamlı kanı pompalıyor, maddi hayatımız böyle devam ediyor. Manevi hayatımızda vicdandaki bu ümitle devam ediyor. Beklentilerimizin karşılandığını görüyoruz. Hem de bununla beraber kavga ve müzahemetin meydanı olan dağdağ-ı hayata peyderbey hücum gösteren alemin binler musibet ve mezahimlere karşı yegane noktayı istinat marifeti sanidir. Yani Allah'ın varlığı. Şimdi bazıları dinin çıkışını doğadaki, tabiattaki olaylardan korkmaya bağlıyor. Diyor ki işte gök gürler, şimşek çakar, zaman zaman felaketler olur, tufanlar olur. İnsanlar korkarlar ve bu korkmak onları bir tanrı fikrine götürür. Yani bazı sosyoloji kitaplarında, psikoloji kitaplarında Allah inancı böyle anlatılıyor. Ve bunun bir dayanağı olmadığı sanki korkudan dolayı insanlar doğaüstü bir kuvvete inandıkları. Halbuki vicdanda Allah'a dayanma, Allah'tan medet isteme fıtri olarak var. Yani bizi yaratan bizi böyle programlamış. Nasıl ki ördeğin tabiatında sularda yüzmek var. Annenin tabiatında çocuğuna şefkatle bakmak var. Ağaçta fıtri olarak meyve vermek var. Bunlar nasıl fıtri ise benzeri bir şekilde inanç da bizde fıtridir. Hem istimdat noktasından hem de istinat noktasından vicdandaki bu özellik bizi Allah'a götürüyor. Evet, her şeyi hikmet ve intizamla gören sani hakime itikad etmezse ve alel amya, yani körü körüne tesadüfe havale ederse ve o beliyata karşı, o belalara karşı elindeki kudretin ademi kifayetini düşünse, elindeki kendi kudretinin yetmediğini düşünse Tevahhuş ve dehşet, yani ürpe-, ürperecektir bundan. Kendini alemde yalnız hissedecektir. Dehşet ve telaş, dehşete kapılacak, telaşlanacaktır. Ve havftan, korkudan mürekkep bir haleti cehennem nümun, cehennem misal yakıcı bir halete girecektir o kimse. Ve ciğer şikafte kaldığından, ciğerleri yandıran bir durumda kaldığından, eşref ve ahseni mahluk olan insan, mahlukatın en şerefi, en güzeli olan insan, her şeyden daha perişan olduğundan, nizam-ı kamili kainatın hakikatine muhalif oluyor. Yani eğer bizim isteklerimiz verilmeyecekse, eğer dayanacağımız bir nokta, medet alacağımız bir nokta yoksa, o zaman biz kainatta en zavallı varlığız. Schopenhauer ismiyle bir Alman filozof, bedbinlikte bilinenlerden birisi, nihilist felsefenin öncülerinden. Bu siyah bir gözlük takmış, aleme o siyah gözlükle bakıyor. Herkes kendi aynesinin müşahedesine tabidir. Schopenhauer da aleme bakarken çok karanlık görüyor. Ailesinde problemler olmuş, babasında dedesinde problemler olmuş. Bundan dolayı çok karamsar bir bakışa sahip ve bu adam diyor ki, kainat bir yay, olaylar birer ok, hedefte insan. Nereye kaçacaksın diyor. Ve bu adam yine şunu söylüyor. Şu alem tasavvur edilebilecek en berbat alemdir. Daha da berbat olamazdı. Ee, İmam Gazali tam tersini söylüyor haklı olarak. İmam Gazali de leyse fil imkan ebde'u mimmâ kân. Bu alemde daha harikası yoktur. Her şey en ideal boyutlardadır diyor. İşte eğer Allah'a iman olmazsa Schopenhauer'ın tasvir ettiği tarzda insan kainattaki en zavallı mahluk olur. Kedi bile bizden daha şanslı olur. Çünkü kedinin aklı olmadığından dert etmez. Bizde akıl var. Akıl geçmişle gelecekle bizi alakadar ediyor. Kainattaki olaylarla bizi alakadar ediyor. Bundan dolayı bir ızdırap aletine dönüşüyor. İşte noktayı istinat, evet melce yalnız marifeti sanidir. Yani sığınağımız ancak Allah'ı bilmektir. Allah'ı bilmekle isteklerimiz yerine gelir. Allah'ı bilmekle korkulardan emin oluruz. Kur'an-ı Kerim Allah'ın böyle seçkin kullarını anlatırken şöyle bildiriyor. Ela inne evliyallah la havfun aleyhim ve lahum yahzanun. Allah'ın bu seçkin veli kulları için bir korku yoktur ve onlar üzülmezler de. Yani ne kaybettiklerine üzülürler ne de kainattaki olaylardan korkarlar. Çünkü Allah'a kamil bir imanları vardır. Hatta sözlerin baş kısımlarında malum şöyle bir ibare geçiyor. Tam münevverül kalp bir abide, küre-i arz bomba olup patlasa ihtimal ki onu korkutmaz diyor. Yani dünya bir bomba olup patlasa kalbi imanla aydınlanmış olan bir insan bundan korkmaz. Cenab-ı Hakk'ın alemdeki icraatını hayretle, tefekkürle temaşa eder.
Ve hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir. Risalelerde yine nazara verilen şeylerden. Demek şu iki nokta ile bu derece nizam-ı alemde hüküm fermalık, hakikat-i nefsül emriyenin hassa-i münhasırası olduğu için her vicdanda iki pencere olan şu iki noktadan vücudu sani tecelli ediyor. Akıl görmezse de fıtrat görüyor. Evet, akıl görmeyebilir. E, akıl Allah'ın varlığı ile ilgili delilleri anlamada fonksiyon sahibidir. Ama insan vicdan gözüyle görüyor, kalp gözüyle görüyor. Malum mesela elle ben bunu alıyorum. Ama göz daha uzaktakileri de görüyor. El uzağa yetişmiyor ama göz yetişiyor. Aklın da yetiştiği yerler var, aklı aşan şeyler de var. Aklın yetişmediği yerde vicdan, kalp bunlar devreye giriyor. Dolayısıyla imanın mahalli e, kalbin derunudur, e, vicdandadır. Yoksa e, imanın mahallini akıl olarak kabul edecek olsak insanın aklen anlamadığını kabul etmemesi gerekir. Halbuki aklen Allah'ın varlığının delillerini bilmediği halde imanı kuvvetli olan nice insanlar vardır. Vicdan nezzardır. Vicdan bir pen, e, bakıcı. Vicdan bakıyor böyle, nezaret ediyor. Kalp penceresidir. Yani demek ki vicdan kalp penceresinden bakıyor. Vicdanda böyle bir şey derc edilmiş. Ve gerçekten bu ölçülerle baktığımız zaman e, insan rahatlıyor ve elhamdülillah alel iman diyor. İmanından dolayı Cenab-ı Hakk'a hamd ediyor. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.